Herkese merhabalar.
Merhabalar. Biz şimdi Amasya'dan çıktık. İzmir'e doğru giderken Çorum Alacahöyük'e uğradık.
Hı hı.
Burası Hititler döneminden kalma tarihi bir şehir. Şimdi müzeyi ve tarihi alanları geziyoruz.
Günümüzde olduğu gibi eski çağlarda da yeraltı zenginlikleri ekonomik açıdan önemli bir güç unsurudur. Anadolu yeraltı zenginlikleri bakımından epey zengindi. Özellikle gümüş ve bakır yatakları Anadolu'da çok sayıda mevcuttur. Bu maden. Ben bugün rüyamda o hani sürüngen hayvan var ya.
Yılan.
Ondan gördüm.
Aa, çok korkunçlu.
Buralarda vardı değil mi Erdal?
Burada vardır. Olmaz mı Burcu?
Ya.
Kırsal kesim.
Ama büyük yoktur herhalde.
Yo yo, miniktir buradakiler. Sevimli küçük minik yılanlar. Koy cebine gezdir.
Ya. Ya var ya, hayatta korktuğum, ya en çok korktuğum şey ya. O bir de köpek balığı. Hadi köpek balığı denize artık girmiyoruz.
Benim de yalan. Yalandan korktuğum kadar yılandan korkmuyorum.
Ya Ferman, gerçekten ya ama inanılmaz yani. Şurada görsen var ya düşer bayılırım herhalde.
Aa, ben hemen seni kaldırırım, merak etme.
Teşekkür ederim ama.
Rica ederim.
Girecek misin gerçekten? Erdal ya çok gitme ama. Gitme gitme gel. Ya Erdal. Erdal.
Eğilerek yürüyorum. Şöyle göstereyim. Üçgen şeklinde bir tünel. Şurada şöyle bir delik var ama aydınlatma herhalde. Sonra buradan sağa dönüyor. Buradan çıkıyor. Şurası bayağı alçak.
Nereye gittin ya?
Buradayım. Ya. Şuradan girdim. Şöyle gelip buradan çıktım.
Alacahöyük'ten çıktık. Şimdi Hattuşa'ya geldik. Hattuşa'da Hititlerin başkenti. Şimdi buraya gezeceğiz canım.
Evet, burayı gezeceğiz şimdi bakalım.
Yani Alacahöyük çok güzeldi. Bakalım Hattuşa nasıl? Burası da güzeldir umarım.
Yani şey çok tuhaf değil mi? Hititlerin, bir medeniyetin, bir devletin başkenti yani ve burada, oradayız.
Evet. Fazla bilinmeyen bir yerde. Ya sana ben şunu anlatayım. Avrupa'da ya da dünyada herkes Sezar'ı bilir. Sezar'ın ünlü sözü Veni, Vidi, Vici. Geldim, gördüm, yendim. Bunu da bilir. Ama bu sözü nerede söylediğini kimse bilmez. Tokat'ın Zile ilçesinde. Tokat'ın Zile ilçesini Avrupa'da hiç kimse bilmez ya da çok az insan bilir.
Hiç.
Ya da Amerika'da, ama Sezar'ı ve Sezar'ın o sözünü bilir, herkes bilir. Yani Sezar biliniyorsa, bu söz biliniyorsa Zile'de bilinmeli.
Niye merak edilmiyor yani? Belki de biliyorlardır ya.
Bilmiyorum. Neyse hadi canım, biz Hattuşa'yı gezelim.
<laughs> Hadi gezelim bakalım.
Ve ışık göründü. Şuradan geldik. Tünelden geçtik. Harika bir ormanlık alana çıktık. Manzara çok güzel. Bu da içinden geçtiğimiz tünelin çıkış kapısı. Şu da bir set. Sonradan oluşturulmuş. Kayalar üst üste konularak oluşturulmuş bir set.
Burada bir nevi bir istinat duvarı gibi bir şey yapmışlar.
Yani evet, savunma amaçlı değilmiş. Gösteriş amaçlı yapılmış bu set. Şimdi setin doğusuna doğru geldik. Burada merdivenler var. Bu merdivenlerden yukarı çıkıp setin üstüne çıkacağız. Yukarı çıktık setin. Şu an ortasındayız.
Çok yörep, çok.
Yolumuz uzun. Setin tepesine çıktık. Harika bir orman manzarası.
Ya şu karavandaki asalete bakın ya. Kim yaptı bunu ya acaba? Kimin karavanı bu?
Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Erdal'cığım. Hem
Çalışıyoruz. Ekmeğimizin derdindeyiz.
evet, sigorta poliçeleri var tabii arada. Yolda arayan müşteriler oluyor ya da işte kesilmesi gereken poliçeler oluyor. Mola veriyoruz. Erdal işinin başında. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Amasya'dan yola çıktık. Alacahöyük, Hattuşa, Kırıkkale, Afyon derken şu an İzmir'deyiz.
Evet, küçük bir mola veriyoruz İzmir'de. Birazdan alışveriş yapacağız ve çok güzel bir koya geçeceğiz.
Gelecek bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.